Başkanımız bir söz vermişti annelerimize. Evet.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı, sosyal belediyecilik hizmetlerine bir yenisini daha ekliyor. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek'in seçim döneminde sözünü verdiği Anne Kart projesi uygulamaya başladı. Annelerin sosyal hayata katılımını arttırmak, aile ekonomisine katkıda bulunma hedefi ile Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen Anne Kart projesinde anneler kartlarını alarak uygulamadan faydalanmaya başladı.
Biliyorsunuz Ferdi Başkanımızın seçim öncesinde de annelerimize vermiş olduğu bir söz vardı. Ve biz bu sözü şu anda başkanımızın destekleriyle ve talimatıyla yerine getirdik. Bugün itibariyle anne kartlarımızı annelerimize dağıtmaya başladık. Anne kart projemiz Manisa'mızda yaşayan ilçelerde dahil buna sıfır beş yaşında çocuğu olan annelerimizin aylık altmış bin iş olarak yüklenecek olup bu şekilde annelerimiz her ay altmış bin işlik kartlarını ücretsiz bir şekilde kullanabilecekler.
Anne Kent Kart için başvuru yaptık. Dün aradılar, çağırdılar. Onun için geldik. Çok güzel bir uygulama. Teşekkür ederiz Ferdi Bey'e. Hani iyi oldu gerçekten. Hani biz anneler için.
Çok olumlu bir çalışma. Özellikle annelerin e, bebeklerini yetiştirirken sık sık hastaneye gitmeleri, sağlık ocağına gitmeleri, çocuklarını sosyal donatılara götürürken ulaşımdaki sağladığı kolaylıklardan dolayı belediyemize ve başkanımıza böyle sağladığı bir imkandan dolayı zat haline teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dede olarak. Aynı zamanda burada gelinim İstanbul'da da kızım faydalanıyor bundan. Belediyelerimizin bu çalışmasından dolayı e, belediyemize ve başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum.